Evliyalar şehri Bursa. Altı kıtaya hükmeden Osmanlı'nın başkenti Bursa. AK Parti'nin eski il başkanı Sedat Yalçın AK Parti adayına savaş açıp, Yeniden Refah Partisi'nden aday olunca. Saadet Partisi, tüm Türkiye'de olduğu gibi, Bursa'da da. Kendi seçmenini bir yandan C H P'ye yönlendirirken, sonuçta Bursa İl Genel Meclisi'nde aldığı iki nokta dört oy yerine, Bursa Büyükşehir'de oyu bir nokta otuz bire düşmüş ise, böylece yüzde bir oyu C H P'ye gittiği aşikar ise. S P adayının aldığı yüzde bir oy da kendisi için bir işe yaramadı ise. Ateistlerin yönetimindeki Birgün gazetesinin verdiği sözde kitap ekinin kapağındaki çırılçıplak kadın çizimlerinin vebalini Y R P ve S P'ye yüklemeyeyim de, kime yükleyeyim? Ne alakası var seçimle, Birgün gazetesindeki ahlaksız çizimin demeyin. O sözde kitap ekinin içinde, C H P'li yönetim kurulu üyelerinin bulunduğu İş Bankası'nın tam sayfa. Koç'un sahibi olduğu bir tam sayfa. V. Evliyalar şehri Bursa'nın Büyükşehir Belediyesi'nin yani Bursalıların mahalli idaresinin kasasından çıkan para ile, daha net söyleyelim, yıllardır AK Parti tarafından yönetilen Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin C H P tarafından ele geçirilmesiyle verilen tam sayfa reklam var. Bunlar finanse etmese, o çırılçıplak kadın çizimleri de o kapakta yer alamayacak. Alsa bile, ateist gazetenin bedava eki olarak insanların ahlakını bozmak üzere, Evliyalar şehrinin finansörlüğünde, büyük çoğunluğu Müslüman olan ülkenin insanlarının eline ulaştırılmayacak. Şimdi bunun sorumlusu olarak Yeniden Refah Partisi'nin yöneticileri mi? Yoksa Sedat Yalçın mı? Saadet Partisi'nin yöneticileri mi? Yoksa İkram Akkaya mı? Çıksınlar, o çizimlerin finanse edilmesinin hesabını Bursalılara versinler. Türkiye'ye versinler. Hatırlayın, Gaziantep'in Şehitkamil ilçesinde de yine benzer sorumsuzluk sonucu C H P'li aday yıllar sonra belediye başkanı seçilmişti. Ve ilk iş olarak Haniye'nin afişini indirip yerlerde sürüklemişlerdi. Düşünebiliyor musunuz? AK Partili adayın saç tıraşı yanlış olmuş, ceketinin kolları biraz uzun, omzu tam oturmamış gibi kıldan tüyden gerekçelerle kendisine rakip çıkanlar. Bile bile C H P'li adaylara seçim kazandırıyorlar. Sonrasında da o C H P'li başkanlar, e biz Y R P ve S P'li adaylar sayesinde seçim kazandık. Onlar AK Partili adaylara iftira atmasaydılar, bizim oyumuz yüzde otuzun üzerine asla çıkmazdı. Y R P ve S P muhafazakar seçmenin bir kısmından oy almasaydı, yine de bizim oyumuz başkan seçilmeye yetmezdi.
Bize başkanlığı sunan Y R P ve S P seçmenini kızdırmayalım, çırılçıplak kadın çizimleri yapan, ateizmin propagandasını, Marksizmin övgüsünü yapan Birgün gazetesi ile bu kadar yakın olmayalım. Haniye'nin afişine dokunmayalım, dindar seçmeni kızdırmayalım edemeleri gerekirken. Fütursuzca, saygısızca, Y R P ve S P'nin seçim sonucuna etkisini de görmezden gelerek ve bir anlamda da tıynetlerinin gereği olarak nankörlük ederek Y R P S P seçmeninin tabanını da kızdıracak işlere imza atıyorlar. Sıkıntılar bunlarla sınırlı değil. İstanbul'un birçok ilçesinde, yine o küçük küçük bahaneler eşliğinde AK Partili adaylara yapılan itirazlar, C H P'nin tetikçiliğini yapan S P ve Y R P'li adayların saldırıları sonrasında C H P'li adaylar seçimi kazandılar. Şimdi o adaylar ne yapıyorlar? Hayatı boyunca Erbakan Hoca'ya hiç oy vermeyen Süleymancı grubun o üst yönetiminin, artık iyice zıvanadan çıkarak ya C H P ya da İP'i destekledikleri süreçte tarikatlerin hepsine C H P'liler küfrederken, Beykoz'a Süleymancılara ayrıcalıklar tanınıp, kermesler düzenlettiriliyor. Yine o C H P'li başkanlar, kendi ilçelerindeki İlim Yayma Cemiyeti'ne, Ensar Vakfı'na ve diğer vakıflara tahsis edilen yerleri ise geri alıp, Ç Y D D gibi, başörtülülere burs vermemekle övünen, e başörtülülerin okuma hakkı yok ya açıklamaları ile bilinen derneklere tahsisleri yapıyorlar. Bu vebale katlanacak mısınız, muhafazakar isimler? O kadar basiretsiz, o kadar deneyimsizler ki. AK Parti'ye kinleri, gözlerini öyle perdelemiş ki. C H P'li başkanlara, e bizim sayemizde seçim kazandınız. Ama hem bizi rezil ediyorsunuz, hem de bir daha sizin kazanacağınız hiçbir projede asla yer almamaya bizi zorluyorsunuz. İlim Yayma Cemiyeti, bu ülkenin her görüşten insanının elinden tuttuğu bir hayır kurumu. Siz ona verilmiş bir tahsisi nasıl geri alır, yasakçılıkla ünlü derneklere o alanları nasıl verirsiniz e bile diyemiyorlar. Erbakan Hoca'nın, bin dokuz yüz yetmiş dörtte Ecevit ile yaptığı koalisyonun, kendileri içinde bir örneklik teşkil ettiğini söyleyen Saadet Partililer, aradaki farkı göremiyorlar. Erbakan Hoca, C H P ile koalisyon yaptığında, daha önce kapatılmış İmam Hatiplerin orta kısmını, yılın ortasında, Milli Eğitim Bakanlığı C H P'de olduğu halde onları açtırmıştı. Bugün ise, AK Parti'nin açtığı İmam Hatip okullarına, C H P'liler düşmanlık ediyor, kapattırmaya çalışıyor, Saadet Partililer ise onları seyrediyor. S P'liler, C H P'lilere dönüp, E bin dokuz yüz yetmiş dörtte İHO'ları biz size açtırmıştık. Şimdi niye düşmanlık ediyorsunuz e diyemiyorlar. Yazımın girişinde, çıplak kadın çizimlerinden bahsettim.
C H P'nin şimdi çıplak kadın çizimlerine verdiği desteğin benzeri olarak bin dokuz yüz yetmiş dörtte yapılan bir çıplak kadın heykelinden de bahsedeyim. Yıl bin dokuz yüz yetmiş dört. Cumhuriyet'in ellinci kuruluş anısına. İstanbul, Beyoğlu, Karaköy Meydanı'na, o tarihte İstanbul Belediye Başkanı olan C H P'li Ahmet İsvan, başka bir icraat bilmedikleri için çırılçıplak bir kadın heykeli dikiyor. İçişleri Bakanı, koalisyonun M S P kanadından Oğuzhan Asiltürk. Allah rahmet eylesin, sadece bu icraatı bile, hatalarına kefaret olsun. O çıplak kadın heykelini yerinden söktürmüş, Gülhane Hayvanat Bahçesi'nde hurdalığa attırmıştı. Şimdi ise S P'liler sayesinde seçim kazananlar, Evliyalar şehrinin parası ile çırılçıplak kadın çizimlerini finanse ediyorlar. Allah hepimize akıl fikir versin. Basiret versin.